Viski nasıl içilir?
Ben 90'larda da da da.
Viskimin içine kola koyduğum zaman ıy kro deniyor. Ve kro denmesin diye bir jenerasyonu biz vodka portakala kaybettik. Viski nasıl isterseniz öyle içilir. Viski nasıl üretilir çok büyük ilgi çekti. Biranın abisi olduğunu pek çok genç bilmiyordu. Türkiye'de şu anda 13 milyon litre kadar viski tüketiliyor yılda. Viski ile ilk tanışmam, annem babam arada bir gin tonik yapıp akşamları içerlerdi ya da arkadaşlar eve geldiğinde. Evde böyle küçük bir barımız vardı. Dallas diye bir dizi vardı ve ona da özeniyordum tabii. İşte izin aldım bizimkilerden, ben de böyle bir şey yapabilir miyim? Ve yavaş yavaş orada kendime koymaya başladım. O dönemde Türkiye'de single malt yok. Adını bile bilmiyoruz. Dünya bile bilmiyor. Ankara viskisi alırdık. Ankara viskisi Türkiye'de üretilmiş ilk ve son viski. O yüzden hani ilk viskim aslında Ankara viskisi diyebilirim.
İşte bir iki küçük kaynaktan buz konmaz yazısı görüyordum. İşte buz koyanlara ukalalık yapıyordum falan. Partilerde şurada burada derken öyle başlamış bir viski yolculuğu. Ondan sonra tabii şansıma çok yurt dışı seyahatim oldu benim. 1990'dan itibaren neredeyse 20 yıl boyunca her yaz yurt dışında turnedeydik biz, koro turnuvaları. O yüzden çok fazla yurt dışına çıktığım için de gittikçe işte bir şey alıp geliyordum. Değişik viskiler buldukça tadıyordum. Türkiye'de hani 50-60 viski vardı o yıllarda. Hani değişik viski tadabilmek için yurt dışından şey yapmak gerekiyor. Bu süreç böyle ilerledi ve işte 2013'te ilk yazdığım yazıyla viski dünyasına yazar olarak adım atmış oldum. İçiyordum, Google'dan bakıyordum ama 2013 Kasım ayında ben ilk yazıyı yazdığımda şu andaki bilgi düzeyimin %5'inde bile değildim. Hani kimse böyle viski yazmıyor diye başladım. Zaten ilk yazım çok süper naif bir viski aldım. Şöyleymiş falan, böyleymiş gibi çok kısa bir yazı. Ama bir anda çok büyük bilgi gördü o. Hani ben kimse okumaz onu derken ben yazmak istediğimi fark ettim. Ken Loach, Meleklerin Payı diye bir Angel's Share diye bir film çıkartmıştı. Gerçekten Angel's Share'in Türkçesi Meleklerin Payı. Viski fıçısında olgunlaşırken her sene hacminin bir kısmı gidiyor, buharlaşıyor. Mesela 200 litre viskiyi basıyorsunuz fıçıya, bir sonraki sene açtığınızda fıçıyı 198 litre kalmış. %2'si her sene uçuyor. İskoçlar bu uçan kısmı meleklerin aldığını düşünüyor. O yüzden meleklerin payı.
Every year, about 2% of the spirit evaporates into thin air. It's what we call the angel share.
Ben de çok da viski olsun istemedim sitemin adında. Benim ilk düşündüğüm viskidoktoru.com'du. Doktorviski.com, viskidoktoru.com, onların hepsi hala bende. Sonra meleklerinpayi.com'da karar kıldım. Kendi logomu tasarladım. O sırada çok fazla soru gelmeye başladı bana. Abi Jack anlatsana, işte Chivas dedikleri neyin nesi? Sorular beni biraz araştırmaya itti. En küçük bir viski nasıl üretilir yazısı için ben 10 tane kitabın viski nasıl üretilir bölümünü okudum. İşte nasıllı bir video serisi yaptım, o çok ilgi çekti. Yazmaya başladım. Sitede 80 yazı falan var ama sitenin trafiği de çok çok iyi. Amerika'da Top Whiskey Blogger of the Year'a aday gösterildi. Mesela orada çok gururlandım. Hani öyle bir listeye Türk bayrağı girmiş oldu. 2014'te Londra'da viski fuarına gittim ben. Tek Türk bendim. İnsanlar şey diyor bana, Türkiye'de viski mi var diyor mesela. Türkiye'de viski içiliyor mu diyor. Tabii ki diyorum, hani çok seçeneğimiz yok ama viski sevilir yani, alkol seviliyor, rakımız var falan. Baktım hiç bilmiyorlar ve Türkiye alkol deyince akıllarına gelmiyor. Orada biraz şey de oldum, hani Türkiye elçisi gibi.
Ünlü bir marka ilk viskisini ilk orada tattırıyor. Beni artık tanıdıkları için daha hiç şişelenmemiş içkileri işte tatma şansımız oluyor filan. Orada da artık tanınır o hale geldik. Viskiyi herkes içiyordu, seviyordu. Ama hani mesela kimse de çıkıp tek malt budur, içinde arpa vardır. Böyle değişik bilgileri alınca gençler özellikle çok şey yapıyor. Vay be, hani bilerek içmek güzelmiş abi diyor. Abi senden önce biz öyle içip duruyorduk diyor. İçki kültürü dediğimiz şey böyle bir şey. İçki sarhoş olmak için içilen bir şey değil. Ben 18-19 içip duruyorduk diyor. İçki ve hani bilerek içmek güzelmiş abi diyor. Abi senden önce biz öyle içip duruyorduk diyor. İçki kültürü dediğimiz şey böyle bir şey. İçki sarhoş olmak için içilen bir şey değil. Ben 18-19 yaşındayken baba içebilir miyim? İç, istediğini iç. Evde kendi sınırını gör. İçkinin sarhoş ettiğini sen evde öğren. Gidip dışarılarda arkadaşlarınla sarhoş falan olma. Bil sınırını. Sorumlulukla tüketim bu demek. Keyif için içtiğiniz zaman çok daha makbul içkiler. Viski blogger'ı diye bir kavram çıktı ortaya. Değişik bir şişe paylaşıyor, işte şu anda Londra'dayım diyor. Aa böyle de bir şey varmış dedi insanlar. İnsanların ilgisini çekmeye başladı. Benden sonra 50'ye yakın Instagram hesabı açıldı. Şu anda viski temalı, sadece viski paylaşan hikayesini merak ediyor. Tabii ki içerik çok önemli. Fermantasyon kaç saat sürüyor? Üretim bütün içkilerde çok dev bir bilinmez şu anda. Nasıl üretildiğini bile bilmiyoruz daha. Rakı kültürü diyoruz, işte adap konuşuyoruz, işte kadeh şuradan vurulur filan. Yaş üzüm, kuru üzüm, suma deyince insanlar bir duruyor. Hani rakıyı biz bile bilmezken ki üzüm, kuru üzüm, suma deyince insanlar bir duruyor. Hani rakıyı biz bile bilmezken ki 100 yıldır hayatımızda viski çok çok uzak. Viskinin neden yapıldığını Yapıldığından başladık biz işe. Eğitim modülü de olabilir çünkü ben anlatıyorum, insanlar dinliyor. Viski 101 diye bir eğitim açtım. Benim markam oldu, sonra tescilledim onu. İnsanlara en sıfırdan viski arpadan veya diğer tahıllardan üretilir diyerek işe başladım. İlk yazmaya başladığımda şeri fıçısında bekletildiği için şöyle şöyle desem arkasından 100 tane soru gelir. Orada iletişime de dikkat ettim. Mesela ben viskiye karamel katılır desem karameli şeker sanıyor Türk tüketicisi. Ha, o zaman viski o yüzden mi tatlı diyor mesela. Karamel bir gıda boyası aslında. Bir tona bir damla koyuyorsunuz, renk düzeltiyorsunuz onunla. Mesela bunu anlaması için insanların belli bir viski kültürü olması gerekiyordu. 4 sene mesela bunu bekledim. Ondan sonra yazdım o yazıyı. İnsanlar doğru içkiyi bulamamış. Viski dediğimiz tek bir içki değil. Dünyada 17 bin tane farklı şişe var. 17 binin tadı farklı. Viskinin mesela koklanan, böyle not alınan bir şey olduğunu son 7-8 senedir şey yapıyorlar. Johnnie Walker dünyanın en çok satılan İskoç viskisi. Geçilmesi mümkün değil. Bu sene 200. yılı kutlanıyor. Dünyada 200 yıldır piyasada olan başka bir marka yok. Düşünün dünya markalarını. Ford, Coca-Cola falan geliyor ya aklımıza, büyük marka. Onların hepsi Johnnie Walker'dan sonra. 1800'lerin sonunda bile bütün dünyada Johnnie Walker satılıyor. Red Label, White Horse, beyaz at demek biliyorsunuz. Kır at. Etiketinde kır at olduğu için o yıllarda neredeyse en fazla içilen viski oymuş. Sonra Chivas giriyor Türkiye'ye. Bunlar
Gireyim mi DC'ye? Kimse yok ki banlayacaksın birini. DC geleceksen gireyim ben de. Bugün biraz IRL yayını. Sesim geç geliyor ama ya. Şu an hem YouTube'dan hem Twitch'ten açmaya çalışıyorum bu yayını. Dur ben DC gireyim ya. Alo. DC'nin sesi niye gelmedi ya?
Allah Allah.
Hep en önde gitmiş viskiler. Son yıllarda Chivas dünyada da çok büyük bir atakta. Chivas, Johnnie Walker dememin en önemli sebebi bunlar dünyanın en çok satan harman viskileri. Chivas'ın tabii Türkiye'deki şeyi de
Alo.
Sesim geliyor mu abi?
Bir daha konuş, arttırdım biraz sesini.
Bir daha konuştum.
Bir tık daha iyi şimdi.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Tamam anne hadi. İyi abi, öyle bilgisayarı açtım işte. Sizin mesajları gördüm de.
Hmm.
Bu şeyde nasıl olacak şimdi? Ya,
Neydi?
şey diyorum ya, YouTube'dan sen video izleyeceksin ya şimdi.
Evet.
Ben Twitch'ten onu, sen DC'den yayın açacaksın bana. Şimdi.
Öyle yapacağım, evet. Yani oyun oynayacaksan sen oyna, ben oyun havasında değilim. Bugün çok stresli bir CEO sunumundan çıktım.
Ha, senin sunum vardı ya.
Hem de bir CEO sunumu değil yani. Bir CEO, bir CFO, bir bir işte bilmem nenin head'i, birinin artık adını unuttum.
Harbi mi? Oo.
General gibi bir şeydi. Ne şey denir ya?
<laughs> Gene.
Yönetim yönetim kurulu başkanı falan vardı yani artık. Öyle bir ekibe sunum yapmaya çalıştım. Yapamadım zaten. Zülal yardım etti. Dedim bana yardım et, ben altında kalacağım bu sunum.
Abi daha işe gireli ne kadar oldu? Nasıl yapacaksın ki?
Ya 2 ay oldu. Bir rapor hazırlanacaktı. Raporu hazırladım. Öncesinde Zülal hazırlamıştı zaten. Daha önce hazırlanan raporlardanmış o.
Ha.
Hazırladı. Sonra bana göster nasıl hazırlanacağını. Ben de hazırladım. Ama benim bilgi birikimim henüz o kadar fazla olmadığı için Zülal kadar. Adamlar soru soruyorlar. Ben takılıyorum yani. Bir de yani gergin bir ortam vardı. <laughs> O yüzden çok şey oldum, gerildim ben de.
E, iki ay iki aylık birine iyi o gergin ortamda şey yapmaları.
Yani evet.
Güzel.
Ben de benim yöneticim de vardı.
Yani herkesin.
O da şey git. O da zaten ya bizim cevaplayamayacağımız soruları Zülal'le birlikte bizim yönetici cevapladı Allah'tan. O işine full hakim olduğu için bizim önceki şeylerimizin aksine <laughs> yöneticilerimizin aksine müthiş,
A- Allah öyle yöneticiler var mıymış ya?
vallahi varmış ya Murathan. <laughs> O sağ olsun full hakim olduğu için işinin bütün detaylarına, bütün sorulara cevap verebildi.
<laughs>
Tatmin edici bir şekilde.
Vay be.
Geri kalanı da sağ olsun Zülal halletti yani ama çok sıkıntılıydı benim için bugün. Çok stresliydim. Üstüne gittim bir de spor yaptım geldim. Ölüyorum yorgunluktan.
Vallahi sıkıntı.
Ya şöyle bir şey düşünüyorum bu aralar. Acaba Twitch'i komple salıp YouTube'dan mı devam etsem ya?
Vallahi YouTube şey yapıyor mu? Ana sayfaya falan çıkarıyor mu?
Yani benim niyetim biraz daha şeye dönmeye başladı bu yayıncılıkta. Biraz böyle,
İçerik üretimi mi?
evet, yani oyun oynayayım, çocuklara sabah akşam küfür ederek yayın yapayımdan ziyade ya da kendimi işte oyun oynamaya zorlayıp yayıncı kasmaktan ziyade biraz daha böyle artık daha kaliteli içerikler en azından üretebileceğim kültürel şeyler, en azından kendimi geliştirirken ya geliştirmekte kullanacağım şeyleri yayınlarını yaparım gibi düşünmeye başladım. YouTube'un da zaten anladığım kadarıyla algoritması ona biraz müsait.
Vallahi, vallahi mantıklı abi bence. Çünkü sürekli oyun oynayamıyorsun. O kafada olmuyor.
İstemiyorum da <laughs> artık.
Ha, yani bence mantıklı. Hem de yayınlardan bir sürü içerik çıkmış olur.
Evet, yani daha böyle içerik içerik bir kanal açmak istiyorum illa açacaksam. Çünkü diğer türlü çok şey olacak ya Murathan. Yani yayın açmazsan seni takip eden adamlar soğuyor yayın açmadığında. Yayın yayın açtığında da eğer prime time'da açacaksan saat 7'den 8'den sonra 12'ye 1'e kadar yani şey oluyor.
Aynen.
Çok rakip var. Yani gelmiyor insanlar.
Doğru. Yani
Hele IRL MRL yapacaksan ve bir IRL yayınları kimler ne yapıyor diye bir gireyim bakayım dedim. Yani sabah akşam iyi geceler. Benim sesim çok geliyor mu sana?
yo, normal şu an.
Yok, abime diyorum.
Ha, pardon.
Yani şey hem çok rakip var, çok aşağılarda kalıyorsun. Yani 10 izleyiciye 15 izleyiciye ulaşmak bile çok şey oluyor. Sıkıntılı oluyor bir noktada. Artı yani IRL yayınlarının, sadece sohbet yayınlarının tamamı şey olmuş. Bir açalım video izleyelim, tepkikolik izleyelim, orada gülelim, eğlenelim falan muhabbetleri.
Zaten şöyle oluyor abi genelde. Bir yayıncının 4-5 tane YouTube kanalı oluyor. İzlediği, boostladığı.
Hı hı.
Onlarla takılıyor adam yani. Sürekli onların videosunu izliyor mesela her yayın. Hani bir sonraki hafta o adam video attıysa zaten 3 günde bir atıyorlar falan.
Hı hı.
Direkt o adamın videosunu açıyor, izliyor. Ondan sonra reklamını yapıyor adamın. Büyük ihtimalle anlaşmalılardır da ikisi.
Hı hı.
Hani o onunla o onunla. Böyle böyle devam ediyor bu iş yani. Hani şey yok. Çok böyle yayın yapayım, şunu yapayım, bunu yapayım kafası yok yani.
Yani evet. Ve o noktada çok olmak istiyor gibi değilim ben artık.
Ya bence mantıklı. Hem de şey de var. O YouTube'a geçersen mesela kendi istediğin zaman da içerik yapabilirsin. Hani illa canlı yayın şu bu değil yani.
Tabii canım yani
Arka planda içeriğini yapar salarsın. Belki YouTube'un şey var sonuçta. Burada mesela sana sonradan izlendiğinde şey kasılmıyor. Bir şey gelmiyor ama YouTube'da sonradan izlendiğinde de bir artın oluyor sonuçta yani.
Twitch'te sonradan izlenmiyorsun zaten yani. Kimse senin kanalına gelip geçmiş yayınlarını izlemiyor. Twitch full canlı yayın platformu.
Evet. Ha, çok meşhurları izliyorlar sadece.
Yani aynen. Ya adamlar bile Twitch'te canlı yayın yapıp videolarını YouTube'a atıyorlar.
Ha.
Yani ben pek çok konuda kendime özellikle yayıncılık konusunda falan şeyi Sungur'u örnek alıyorum. Can Sungur'u.
Hı hı.
Çünkü çok kaliteli bir adam bence. Onun da hep söylediği şey yani bu işe yeni başlıyorsanız Twitch, Facebook falan değil. YouTube'dan üretin içeriklerinizi. İçerikleriniz kaliteli olursa algoritması zaten taşır sizi, izleyicilere ulaştırır diyor.
Abi bence mantıklı. En başta zaten ben sana demiştim ya hani Twitch olayı çok değil. YouTube'a, Instagram'a falan içerik şey yapmak lazım diye.
Aynen öyle.
Çünkü burada belli yani kasabileceğin, gelebileceğin yer. Birinin seni boostlaması lazım. Başka bir şey yok, çıkar yolu yok bunun yani.
Tam olarak öyle ya, evet.
Zaten şeyler bu BBL'ler şunlar bunlar ondan kuruldu. Adam BBL Akademi diye bir şey kurdu. Oraya aldığını boostluyor mesela. Bütün yayınlarını çıkarıyor. Bütün makaralara falan filan hepsine dahil ediyor. Ondan sonra heh,
Oraya da oraya da kopuk çocukları seçiyorlar zaten.
aynen öyle. Ondan sonra çocuklar bir anda 5000 izlenmeye başlıyor. Bir anda. Hiç 10-20 değil yani.
Ya BBL Akademi'nin kurulmasının bir nedeni, aslında ilk nedeni daha doğrusu bildiğim kadarıyla şey bu vergi muafiyeti muhabbeti çıktı. Yani e-spor takımı sahipleri vergiden muaf oluyor bir miktarından.
Ha.
<laughs> O yüzden direkt e-spor takımı kurdular anında.
Kafalar da o yüzden kurdu demek ki bak.
Kimler?
Kafalar, ondan sonra Unlost.
Tabii tabii. Tabii canım hepsi.
Hepsi takım kurdu bak. Şey de kurdu.
E tabii.
Bu Web Tekno falan da kurmuştu herhalde bir ara.
Ya bir işe yaramasına ya da bir şey elde etmelerine, başarı elde etmelerine gerek yok. Vergiden muaf olmak için. Tamamen.
Oha çok mantıklı lan.
E tabii abi takım ya <laughs> oğlum Türk'üz biz Türk.
Ben bunu bilmiyordum. Ben de diyorum ki niye hepsi bir anda takım kurdu? Kafaları falan hiç anlamamıştım. Bak şu an oturdu mantığı.
Burası Türkiye yani. Burada her şeye bir yol var.
Vallahi mükemmel ya.
Öyle yani. O yüzden hatta şu anda bile direkt yayını Twitch'i kapatabilirim ya. Çünkü gecikmeli gidiyor zaten. Restream diye bir şey kullanıyorum ikisinden de yayın yapmak için. Restream'i kullanırken
E, YouTube'da anlık mı gidiyor sesin?
işte 10 saniye falan gecikmeli gidiyor.
Daha mı hızlı gidiyor?
Ha.
Restream üzerinden kullandığım için. Şimdi bunu
Normal YouTube yayını yapınca nasıl oluyor peki? Aç istersen ben de bir
işte bilmiyorum.